Açıklandı asgari ücret e, ve yetersiz olduğunu savunuyor muhalefet tarafı ve elbette birçok e, başka yani bu konuyla ilgili e, konuşanlar. E, siz ne diyorsunuz? Yani e, cevabınızın e, lütfen e, şeyi de yani e, te, temelini de hani koyarsanız bir şekilde hangi, hangi mantığa göre sizce az, normal, normale yakın değil bilemiyorum. E, lütfen e, bu, bu konuda biraz ayrıntılı bilgi anlatın bize.
E, Sayın Özuğurlu, öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Tabii dün açıklanan e, asgari ücret aslında Türkiye'de bir açlık ücreti olarak e, ifade e, edilebilir. E, çünkü İ L O'nun bin dokuz yüz on dokuz yılında kurulduğu günden e, bir yana e, tüm dünyada asgari ücret e, belirlemeleri çeşitli ölçülere göre e, yapılan ve Türkiye'nin de bu sözleşmeyi e, imzalaması e, nedeniyle doğal olarak bu sözleşmeye uygun bir asgari ücret e, görüşmelerini yürütmesi ve asgari ücret e, belirlenirken uluslararası sözleşme normlarını esas alarak ücretin belirlenmesi e, gerekiyor. İ L O Anayasası'nda da ifade edildiği gibi asgari ücret belirlenirken evrensel ve kalıcı bir e, barışın ancak bir sosyal adalet temeline dayalı politikalar ve ücret politikasıyla hayata geçeceğini ifade ediyor. Y- yine asgari ücret belirlenirken bir işçinin ailesi, ailesiyle birlikte yeterli yaşam koşullarını sağlayacak bir ücretin güvence altına alınmasını ifade ediyor. Tabii yeterli yaşam koşulu derken biz neyi anlamamız gerekiyor? Yeterli yaşam koşulları derken günlük sağlıklı beslenme hangi koşullarda ortaya çıkar? Bunun maliyeti ne? Kira, barınma, ulaşım, eğitim, sağlık, tatil gibi insanın insani ihtiyaçlarını karşılayacak bir ücretin belirlenmesi gerekiyor. Oysa bugün açıklanan asgari ücrete baktığımızda bırakın sağlıklı beslenme, barınma ihtiyacını bile karşılayacak düzeyde olmadığı açık. İşte başta büyük şehirler olmak üzere İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Mersin, Bursa gibi birçok ilde bugün kiralar on bin, yirmi bin, yirmi beş bin bandında seyrederken bir işçinin bu asgari ücretle yaşam maliyetinin çok yükseldiğini biliyoruz. Hacettepe Üniversitesi'nin ve özellikle sağlık fakültelerinin hesaplamış olduğu verilere de baktığımızda günlük sağlıklı beslenme maliyeti dört yüz yirmi yedi yirmi dört T L olarak açıklanıyor. Yine tek bir kişinin yaşam maliyeti sendikamız Büro Emekçileri Sendikası'nın açıklamış olduğu Verilere de baktığımızda on yedi bin yüz seksen sekiz lira olduğu ortada. Doğal olarak e, yine TÜİK'in ve e, sendikaların, yine ENAG grubunun ve bizim de yapmış olduğumuz araştırmalara baktığımızda bugün Türkiye'de açlık ücreti olarak ifade ettiğimiz ücretin e, özellikle e, açlık sınırının on iki bin T L'yi aştığı, yine yoksulluk sınırının otuz bin T L'ye ulaştığı e, bir durumda dün açıklanan e, bu asgari ücretin bir açlık ücreti olduğunu, yeterli olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Tabii ki e, görünen köy kılavuz istemiyor. Özellikle yeni e, hükümetle birlikte Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısının açıklamış olduğu ilk günkü açıklamaya da baktığımızda biz insan odaklı politika belirleyeceğiz dedi. Tabii bu açıklanan ücrette bir insan odaklı politikanın olmadığını, sermaye odaklı politikaların esas alındığını görüyoruz. Onların anlamış olduğu insan odaklı e, politikalar içerisine e, daha çok sermaye çevrelerinin e, e, deki insanları kastediyorlar. Yine ucuz, örgütsüz, aşırı sömürüye sessiz kalan, milliyetçi ve dini duyguları sömürülerek sınıf bilincinin köreltildiği, hiçbir şeye itiraz etmeyen, sahip olduklarına şükretmekle yetinen bir e, insan odağı düşünüyorlar. Oysa bizim insan odaklı politika dediğimizde emeği, doğayı, insanca yaşamı ve bunu sürdürülebilecek bir temel ücret politikasını esas alan e, politikaların belirlenmesi gerekiyor. Yine açıklanan asgari ücrete e, baktığımızda yirmi altı Avrupa ülkesi açısından en son sıralarda. Örneğin sürekli Avrupa'yı eleştiriyoruz. İşte orada marketlerde raflar boş denildi Sayın Cumhurbaşkanı tarafından ve uzun uzun kuyruklar gösterildi. Oysa bugün Avrupa ülkelerine baktığımızda Lüksemburg'da asgari ücret iki bin üç yüz on sekiz euro. Yine İrlanda'da bin yedi yüz yetmiş beş euro, Hollanda'da bin yedi yüz elli altı, Almanya'da bin yedi yüz kırk dört. Bizde ne oldu? En son açıklanan dünkü on bir bin dört yüz iki rakamıyla dört yüz elli altı euro, dört yüz seksen bir e, dolar olarak e, yine sondan üçüncü sıralarda e, Türkiye yer aldı. Tabii kamuoyunda şöyle bir algı var. Sanki bu asgari ücret sadece asgari ücretle çalışan işçileri ve ailelerini etkiliyor. Aslında buna baktığımızda asgari ücret sadece asgari ücretle e, çalışanları değil, emeğiyle geçinen milyonlarca kamu emekçisini, yine sizin de haberlerinizde vardı milyonlarca emekliyi, bizlerin yaşamını, sosyal haklarımızı belirleyen temel bir parametre olarak biz ele alıyoruz ve Türkiye gibi az gelişmiş, ülkelerde ise e, neredeyse e, çalışanların yüzde altmışı asgari ücretle e, çalışmakta. Oysa Avrupa'ya baktığımızda bunun ancak yüzde dört civarında olduğunu, istisnai bir ücret olduğunu görüyoruz. Oysa Türkiye'de bugün asgari ücret kamu çalışanları açısından da ortalama bir ücret haline gelmiş durumda. Örneğin iki bin iki yılında <coughs> bir ortalama kamu emekçisi maaşına baktığımızda beş yüz altmış sekiz lira iki bin iki yılında ve o dönem asgari ücret yüz altmış üç T L ve ortalama kamu emekçisinin almış olduğu ücret asgari ücretin neredeyse üç buçuk katı. Yine iki bin on bir yılına baktığımızda ortalama bir kamu emekçisi, bekar bir evli olmayan bekar bir kamu çalışanının ücreti bin yedi yüz on iki lira, asgari ücret altı yüz otuz T L, iki nokta sekiz katı. Oysa bugün açısından baktığımızda, yani iki bin yirmi üç yılı açısından baktığımızda ortalama bir kamu emekçisi maaşına baktığımızda eşi ve eşi çalışmıyor, iki çocuklu ise on üç bin yedi yüz elli lira, asgari ücret dünden önce sekiz bin beş yüz altı liraydı. Yani bir nokta altı katı. Doğal olarak bu A K P iktidarının yirmi bir yıllık süreç içerisinde de e, kamu emekçilerinin almış olduğu ücret ortalama bir asgari ücret haline geldi. Doğal olarak milyonlarca işte kamu emekçisini ve kamudan emekli olan e, emeklileri, işçileri de e, doğrudan etkiliyor. O açıdan da bizim bu son açıklanan asgari ücret rakamını ve TÜİK'in sahte enflasyon rakamları üzerinden bu belirlemeyi doğru bulmadığımızı ifade etmek istiyorum. Çünkü bugün itibariyle, yani bu gün itibariyle ortalama bir e, kamu emekçisi maaşı, bekar olan bir kamu emekçisinin maaşı on bin beş yüz T L, asgari ücretin ve açlık sınırının altında e, kalmış e, durumda. Doğal olarak da e, Temmuz on beşinde de kamu emekçilerin ve emeklilerin ücretleri e, belirlenirken bu yaşam maliyeti, bizim belirlemiş olduğumuz yoksulluk e, sınırı, yine İstanbul Ticaret Odası ENAG grubunun açıklamış olduğu enflasyon rakamları dikkate alınmalı. Yine bildiğiniz gibi Sayın e, Erdoğan e, seçim öncesi en düşük kamu çalışan maaşını yirmi iki bin T L, emekliler açısından bayram ikramiyesini beş bin T L olarak açıkladı. Ancak dünden itibaren emeklilere bayram ikramiyesi hesaplarına yatmaya başladı. Yine iki bin T L olarak e, gönderildi. Yani verilen e, sözlerin de bir seçim manipülasyonu bir e, olduğunu, bir oy devşirme aracı olduğunu e, bu emeklilerin bayram ikramiyesinde e, gördük. O nedenle acilen e, ortalama kamu emekçisi maaşı özellikle Temmuz artışları öncesi yirmi iki bin T L'ye e, çıkartılmalı ve e, e, asgari ücretin en az üç buçuk katı kadar e, kamu emekçilerinin ücretleri de aynı oranda arttırılmalı ve kamu emekçilerine artış oranı doğrultusunda emekli arkadaşlarımızın da ücretleri bu oranda arttırılarak ancak bizim ifade etmiş olduğumuz ve İ L O sözleşmelerinde açıkça ifade edilen ve Türkiye'nin de bunu imzalamış olduğu insanca yaşamaya yetecek yeterli, dengeli beslenme, barınma sorununu, ulaşım sorunu, tatil, eğitim ve sağlıkta yaşamış olduğu ekonomik sorunları çözecek bir insan onuruna yaraşır bir ücretin olması gerekiyor diye ifade edebilirim.
Peki e, yani buna ulaşılamadığı çok açık. E, ve yani Türk İş mesela hani her seferinde olduğu gibi klasik bir e, şey yaptı, pazarlık yaptı ve yine ücret aslında Cumhurbaşkanı tarafından ya da daha doğrusu sermaye tarafından belirlendi. E, ama mesela bugüne kadar bu belirlemelere karşı etkin bir karşı koyuşun olmadığını görüyoruz. Sadece açıklamalarla yetiniliyor. Nereye kadar böyle gidecek? Bundan sonra ne yapılması gerekiyor sizce?
Yani doğru söylüyorsunuz. Esas mesele bu asgari ücret tespit komisyonu yapısı ve toplu sözleşme yasasının <coughs> antidemokratik olmasından kaynaklı olduğunu ifade edebilirim. Doğal olarak da bu, bu asgari ücret tespit sürecinde de gördük. İki oturum özellikle işveren ve Türk İş ve hükümet arasında yürütülen e, çeşitli görüşmeler oldu. Ancak bu sürecin şeffaf ve demokratik yürütülmediğini artık herkes biliyor. Sonuçta e, tek taraflı olarak belirlendi. İşte bir gün önce akşam Cumhurbaşkanı ile Sayın Türk İş Başkanı görüşüldüğünde aslında bir mutabakat sağlanmıştı. Sadece dünkü toplantıda bu e, Çalışma Bakanlığı'na e, açıkla, açıklandı. Biliyorsunuz daha önceki yıllarda e, Çalışma Genel Müdürleri bu açıklamayı yapardı.
Doğru.
Ancak tek adam rejimiyle birlikte her şeyi Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı bir e, sisteme e, döndü. O açıdan yeni yasama yılında özellikle hem asgari ücret tespit komisyonu yapısı hem bizi de ilgilendiren toplu sözleşme yasasının demokratikleştirilmesi, e, katılımcı olması gerekiyor. Grev hakkının önündeki engellerin kaldırılması gerekiyor. Özellikle asgari ücret tespit komisyonunda İ L O sözleşmesinde var. Diyor ki kadınların da buraya katılması, güçlendirilmesi gerekiyor. Oysa dünkü masaya baktığımızda hepsi erkeklerden oluşan, kadın işçilerin taleplerinin, sorunların tartışılmadığı, görülmediği, kadın istihdamında yaşanan sorunların görülmediği, toplumsal e, cinsiyet eşitliğine ilişkin tartışmaların yapılmadığı bir düzenek. Tabi burada hiç mi e, e, çuvaldızı kendimize batırmayacağız? Özellikle sendikalar açısından söylüyorum. Özellikle o toplu sözleşme masasının güçlendirilmesi, oranın demokratikleştirilmesi için hem başta işçi sendikaları hem kamuda örgütlü olan biz e, sendikaların daha etkin, daha örgütlü, birleşik, ortak bir mücadeleyi önümüze koymamız gerekiyor. Yoksa e, bu düzenek e, işte kaç yıldır bu şekilde devam ediyor. Yani sadece A K P hükümeti döneminde değil, geçmiş hükümetler döneminde de e, devam ediyor. Örneğin asgari ücretle e, çalışan işçiler yoğunluklu e, DİSK ve Hak İş'te örgütlü. Yani Türk İş'e bağlı sendikaların da özel sektörde örgütlü oldukları var. Ancak bir e, komisyonda en azından bu iki sendikanın da yer alması gerekiyor. Yani Hak İş, DİSK ve Türk İş'ten oluşan bir e, asgari ücret tespit komisyonu en azından orayı daha fazla demokratikleştiren, daha fazla sorunların tartışıldığı ve işçilerin sesinin oraya yansıtıldığı bir e, düzenek haline gelir. O açıdan da örgütlenme önünde de biliyorsunuz çok yoğun engeller var. Özel sektörde e, sendikalar örgütlenmeye başladığında hemen işten çıkarmalar e, çok yaygın bir şekilde e, yaşanıyor ve e, belki çok görünmüyor, tartışılmıyor ama şimdi yeni asgari ücret belirlenmesiyle birlikte e, küçük işletmelerde bir maliyeti çok yükseldi tartışmalar var ve bunlar işçi üzerinde bir mobbinge dönüşebilir. Eski asgari ücretle veya belirlenen on bir bin dört yüz iki T L'nin altında işçiler e, çalışmaya zorlanabilir. Bunları da hem sizin hem bizlerin daha yakından e, takip ederek bu işçi çıkartmalarına e, karşı da ortak birleşik mücadele yürütmemiz gerekiyor. E, tek çözüm yolu belli. Bu Türkiye'de ve dünyada hep böyle olmuş. Örgütlü mücadele, e, sendikal mücadele yükseldikçe, işçilerin örgütlülüğü yükseldikçe hem toplu sözleşme haklarının kullanılması hem grev haklarının daha etkin kullanılması e, hayata geçer ve bu hayata geçtiğinde de e, bizim temel e, taleplerimiz daha hızlı ve etkin bir şekilde uygulanır hale gelir diye düşünüyoruz.
Evet. KESK Eş Genel Başkanı Sayın Mehmet Bozgeyik, çok teşekkürler bütün bilgi ve değerlendirmeler için, kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.